Herkese merhaba. Ee, ben geçenlerde bir video eklemiştim. Laptopla nasıl mining yapılır? İlgi çeken bir video olmuş. Yani çok fazla izlenmesi olmuş. Benimki gibi yeni bir kanala göre. Ben de bununla alakalı tekrar bir video çekeyim dedim. Ee, bir hafta oldu zaten bir video çekmedim. Sadece bekleyeyim dedim. Bir ne yapacak benim laptoplarım. İki tane laptop aldım. Bu e, Nvidia kartım dışında iki tane daha laptop aldım. Ee, R X beş bin altı yüz M'li laptoplar. Bunlarla mining yapmaya devam ediyorum. üç tane laptop şu anda yüz M H civarı alıyor. Zaten piyasada ekran kartı yok. Oyun oynamak için de, e, mining yapmak için de tek alternatif şu an laptoplar. Ekran kartları aşırı pahalı. Yani bugün alsanız yarın mining düşse, yarın Ethereum'un fiyatı düşse, Bitcoin düşse, çakılsa, bir şey olsa, yani madencilik bitse bunlar hep zarar. Ben de bunun üzerine bir video çekmek istedim. Ee, belki ilgilenen arkadaşlar vardır diye. Eğer bunu yapmak istiyorlarsa veya, e, kendilerine laptop alıp hem madencilik yapıp hem de oyun oynamak isteyenler veya direkt olarak madencilik yapmak isteyenler için. Şimdi onunla alakalı bir, bir iki bir şey göstereceğim. Öncelikle zaten bildiğiniz üzere, e, hepinizin artık vardır diye düşünüyorum. Binance'tan bir hesap açıyoruz. Bu gerekiyor. Sonrasında ben size bir şeylerimi göstereyim, riglerimi göstereyim. beş bin altı yüz M'lerden biri böyle çalışıyor. Gayet serin çalışıyorlar. doksan dereceye takılmayın zaten memory temperature için, e, yani YouTube'da bir arkadaşta görmüştüm. Yani tamirci bir arkadaş. iki yüz dereceye kadar RAM'ler çalışabilir, sıkıntı olmaz gibi bir şey söylemişti. Bana çok yüksek geldi ama zaten bu, e, beş bin serisi R X'lerin RAM'leri genelde sıcak çalışıyorlar. Yani ekran kartı zaten altmış dokuz derece iyi. Bunu Windows'ta çalıştırırsam yetmiş üç dereceleri görüyor. RAM'i de, e, yüz iki, yüz dört oralara çıkabiliyor veya çıkmıyor. İki tane kart var. Şey, iki tane laptop var zaten. İki tane laptop. Yani laptopların biri daha sıcak çalışıyor RAM'leri, biri daha soğuk çalışıyor. Ama stabiller yani bir sıkıntı olmuyor. Bunlara zaten ayar yapılmıyor. Buradan da değiştiremiyorum. Ee, yani laptop olduğu için herhalde laptop G P U'su olduğu için onlara ince ayar yapılmıyor. Hep aynı M H alıyorum. Hep aynı. Bunların hiçbir özel şey, anlamı yok yani. Onun dışında bir tane de R X beş yüz yetmişim var. Uygun fiyata Letgo'dan bulmuştum, işte set olarak aldım. Bununla da Raven Coin kazıyorum. Raven Coin'de aldığım M H on üç M H civarı. Çok abartmadan kazıyorum. Yer yer değişiyor. on üç buçuk oluyor. on iki yetmiş beş oluyor. Bu şekilde gidiyor. Stabil. yüz watt çekiyor. Çok az çekiyor. yüz watt sıkıntı değil. İyi yani. R X beş yüz yetmiş Armor. M S I marka.
Onun dışında burada yapmanız gerekenleri ben kısaca anlatacağım. Şimdi e, başta şu beta imajı indirmeniz gerekiyor. Bu arada yani internette özellikle öyle yazayım da hiveos nasıl okunuyor bilmiyorum. İngilizcesini de bilmiyorum. Yazdığınızda şu install butonuna basacaksınız. Ardından şuradan beta imajı indireceksiniz. bir gigabayt bir şey. Bende bu var zaten. Onu indirdikten sonra aşağıda White'tan biraz daha aşağı kaydırdığınızda şurada Rufus'la alakalı bir şey olacak. Aynen şurada. Rufus'a tıklıyorsunuz. Bildiğiniz Rufus. Windows satmak için kullanılan uygulama. Onu da şuradan portable olanı indirirseniz, yani taşınabilir olan versiyonu indirirseniz kullanımı daha kolay. Ondan sonra e, U S B belleğimizi takıyoruz bilgisayara. Bunu hayır diyorum. Buradan indirdiğimiz dosyayı seçiyoruz, imajı. Ardından belleğimizi seçiyoruz. Ben de bellek olmadığı için seçemiyorum. Start diyoruz. Başka hiçbir şey yapmaya gerek yok. Bu biraz sürüyor. Yaklaşık bir on beş dakika falan sürüyor. Belleğin hızına falan da bağlı bu tabi. Ama hani çok fark etmiyor yani. U S B üç nokta sıfır da olsa, iki sıfır da olsa yavaş yapıyor. Ardından e, başka bir şey yapmamıza gerek kalmıyor. O hazır oluyor. E, son olarak yapmamız gereken şey, buradaki hesabı açıyoruz. Size ben sıfırdan diğer hesabımı göstereyim ki karışıklık olmasın. Burada hesabı açtıktan sonra böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Önce wallet'lara tıklıyoruz. Wallet ekle diyoruz. Yani şey cüzdan ekle diyoruz. Buradan kazacağımız coin'i seçiyoruz. Ethereum kazıyorum ben. Ardından e, Binance hesabına dönüp Binance'da spot cüzdanını açıyoruz. Orada Ethereum'u bulup Ethereum'u kopyalayacağız. Ethereum şurada. Yatırma diyeceğiz. Ardından şuradan kopyalayacağız. Bu zaten elimize geçmiş, kopyalanmış oluyor. Şurada wallet adresine bunu yapıştırıyoruz. Ardından wallet'a isim koymak istiyorsak koyuyoruz. Koyalım. Ne olsun? Binan E T H. Zaten E T H ama yine de ben koyayım. Tamam. Onunla, o, onu da hallettikten sonra şuraya basıyoruz. Buradan e, Flight Sheets'ten Ethereum seçip e, wallet'ımızı seçiyoruz. Yeni yaptığımız wallet. Ben e, Two Miners kullanıyorum. Two Miners dışında şey kullananlar var. Bir dakika. Ethermine. Ethermine kullananlar var. Ethermine seçeyim ben. Ethermine'da E U seçiyoruz. Avrupa sunucusu. Ardından Ee, ne kullandığınıza bağlı. Şimdi Nvidia kullanıyorsanız Nvidia veya A M D, hani Phoenix Miner öneriyorlar ama A M D'nin tek başına kullanıldığı minerlarda da hani şunu kullanmak daha iyi oluyor. Daha iyi hash rate verdiğini söylüyorlar ama ben şu an Phoenix Miner kullanacağım. Zaten iki bilgisayarımda da Phoenix Miner kullanıyorum şu an. Buna basıyoruz ve burası da tamam oluyor. Bunu ben for'ya koyayım. Zaten default olarak da seçeyim. Çok fark etmiyor. Zaten bir tane olduğu için bir şey ifade etmiyor ama. Ardından Worker'a tıklıyoruz. Worker'a tıklayamıyoruz zaten. Şurada Worker ekleyeceğiz. Buradan artı işaretinden Worker ekle diyoruz. Yani işçi ekle. Türkçesi varsa eğer. İstediğimiz ismi veriyoruz. Mesela ben R X beş bin altı yüz M kullandığım için bu ismi verebilirim. Bu ASIC cihaz kullananlar için bize bir şey ifade etmiyor. G P U ile kazacağız. Yani ben öyle yapıyorum. Siz bilmiyorum. Tabii ki ASIC cihazla kazmak istiyorsanız böyle de yapabilirsiniz. Ekle diyoruz. Böyle bir sayfa çıkıyor karşımıza. Bunu buraya basarak indiriyoruz. Bu dosyayı, bu tabii ki böyle olmayacak. Bunun ismi, e, yanında iki olmayacak. Bunun hiç ismini değiştirmeden bu şekildeyken kopyalıyoruz. Tabii ki değiştiremiyorum ben çünkü bende bir sürü var bu dosyalardan. Tamam, şunu kopyalıyoruz. Ve buradaki U S B'mizin içine atacağız. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Sonrasında U S B, e, bilgisayarımıza takacağız. Kullanacağımız, kazacağımız bilgisayarımıza. Ve bilgisayarımızı boot seçi-, şey, seçenekleri var. Bilgisayar başlarken ilk bastığımızda benim mesela F on ikide, bazı bilgi-, bilgisayarlarda F sekizdedir bu. F on iki veya F sekize hangisi ise onu bir öğrenmeniz gerekiyor. Arka arkaya basacağız. Ondan sonra boot menüsü gelecek karşımıza. Oradan U S B'mizi seçeceğiz. Başka yapmamız gereken hiçbir şey yok. İnternetiniz LAN'dan bağlıysa LAN'dan yapıyorsunuz. LAN'dan bağlı değilse eğer Wi-Fi, e, kurmayı da gösteririm ama hani çok onun için ayrı video izlemek ya da isteyen olursa ayrı video çekmem daha doğru olur. Çünkü biraz daha meşakkatli ve hani uygulama üstünden göstermem lazım. Video çekmem gerekiyor. Buradan yapamıyorum. Ardından yapacağınız başka bir şey yok. Onu taktığınızda ve o, e, boot seçeneğini seçtiğinizde otomatik olarak makine kazmaya başlayacak zaten. Siz buradan, e, daha sonrasında aynı buradaki gibi göreceksiniz onu. Sonra gelip buradan, e, Flight Sheet'e tıklayacaksınız. Tabii ki, e, bu şimdi ben buraya yeni worker ekledim ya. Eklediğim worker'ı seçtiğimde buraya bastığımda gördüğünüz gibi şu an kazmıyor. Tabii ki böyle bir worker şu an zaten açık değil. Şimdi ben bunu U S B taktığımda zaten burada etkin gözükecek. Etkin gözüktüğünde şu butona basacağım. Bu butona bastığımda tam olarak kazmaya başlayacak. Ben buradan devam ediyorum şimdi. Çünkü bunlar çalışıyor. U S B'de yeni U S B yapmadığım için buradan devam ediyorum.
Yani yapmanız gereken şey buraya basıp sonrasında bu butona basmak. Bu butona bastıktan sonra kazmaya başlıyor. Sonrasında eğer e, laptop kullanmıyorsanız, ki laptoplarda dediğim gibi, yani bu laptopta en azından overclock yapılmıyor. Hiçbir şey değiştiremiyorsunuz. Tamamen hepsi stok. Bunların hiçbir anlamı yok. Yani resetlesem de, düşürsem, sıfıra da getirsem hani aynı hızda, aynı voltajla kazıyor. Zaten yetmiş dokuz wattta çalışıyor. Düşük yani çok. O şekilde kazıyor. Hiçbir şey değiştiremiyorsunuz. Yani bu şekilde kazıyorsunuz. Başka yapabileceğiniz bir şey yok zaten. Yapmanız gereken bir şey de yok. Yani bu kadar. Daha sonrasında şunu göstermek istiyorum. Şimdi bu iki cihaz bu şekilde kazıyorlar. Ayrıca benim R T X iki bin altmışlı bir laptopum daha var. O da bunu kazıyor. Zaten ilk videomda bunu da çekmiştim. Bunu ben Windows üzerinden kazıyorum. Şu an açık hatta. Hatta videoyu çekerken bile kazıyorum şu an. Şunu da kapatayım. Takılmalar yapabilir çünkü. Ee, bu şekilde kazıyorsunuz. Bunların bana toplam getirisi günde, şuradan, bir dakika buradan değil, şuradan gözüküyor. Günde altı virgül seksen dolar, yani yedi dolara yakın bir para getiriyorlar üçü. Üçünün elektrik gideri zaten çok yüksek değil. Yani dört yüz watt falan yakıyorlardır maksimum. Bir tane kart seksen watt çekiyor, bir tanesi doksan watt çekiyor. seksen, seksen, doksan. Hani laptopların kendileri de kırk elli watt çekse boştayken o kadar çekeceğini bile düşünmüyorum. Yani düz hesap dört yüz watt falan oluyor. Şimdi burada bana e, ödenmemiş olan miktar otuz üç dolar elli sent, işte elli sekiz sent. Bunun ödenmesi için öncelikle bir süreç var. Hani benim bir miktar para biriktirmem gerekiyor orada ki bana ödeme gelsin. Ethereum'un hani kötü yanlarından biri o. Şey, ödemeler geç geliyor. Çünkü hani bir miktar kazmış olman gerekiyor ki gelsin. Mesela Ri-, Ri-, e, Ripple, Ripple diyecektim. Ribbon Coin'de öyle bir şey yok. Ribbon Coin'de, e, bir buçuk dolar, bir buçuk dolar her gün ödüyor bana. Yani iki dolar civarı hatta. Şu bir olduğunda bir Ribbon Coin kazdığımda bana ödeme geliyor. Hatta bunlardan benim şu an toplam ödediğim, ya ödenen bana, pardon bir değil on. on olması gerekiyor bunun. Bana toplam ödenen Ribbon Coin, e, doksan iki Ribbon Coin oldu. Yani o da zaten, e, yaklaşık on sekiz on dokuz dolar bir şey yapıyor. Önemli, çok önemli değil zaten o. Yani onun da bana kaç gündür kazıyorum gözüküyor mu burada bilmiyorum. Burada gözükmüyor. Yani bir haftayı geçti işte kazıyor. Hmm, Buradaki grafik biraz karmaşık. Ama bunu da ben şey üzerinden kazıyorum. Ee, hiveos üzerinden kazıyorum. Şurada zaten gözüküyor, dümdüz bir kazımız var. Şu arada boşluklar var. İnternet mi gidiyor artık bilmiyorum ne oluyor. İnternet gidiyordur herhalde. O arada tabii ki gidiyor. Ona yapabileceğim bir şey yok. Ayrıca, e, isteyen olursa da R X beş yüz yetmiş için de video çekebilirim. Yani yüz wattta kazdığım belli. Hani on üç M H'e yakın bir hız alıyorum. Gayet iyi. Merak eden olursa onun da bilgisini verebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere.